Herkese merhabalar. Bugün hep beraber çok güzel bir geyikli çıngırak öreceğiz arkadaşlar. Gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Gazzal Baby Cotton yavru ağzı, Yarnart jeans kahverengi ve beyaz. Kar topu natural cotton bej renk. 6 milimlik, sanırım 6 milimde. Şöyle ufak kilit gözlerden gerekiyor. Biraz elyaf, çıngırak topu zaten olmazsa olmazı ve 2 milimlik tığ. Evet, malzemelerimiz bu şekilde. Hemen bej ipimizi alıp başlayabiliriz. İpimizi aldık. Sihirli halka içerisine 6 sık iğne yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkayı kapattık ve 6 kere arttırma yapıyoruz. Bu sırada elimizde 12 adet sık iğne olacak. Evet, sıramızı bitirdikten sonra bir sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Evet, 18 adet sık iğnemiz oldu. Şimdi bloğ olarak her sık iğne içerisine bir sık iğne, arttırma eksiltme yapmıyoruz. Hepsine tek tek ve bloğ olarak, yani şu arka kısma banarak sıramızı tamamlıyoruz. Evet, sıramızı tamamladım. Bu sap kısmından başladım arkadaşlar. Toplamda 17 sıra daha arttırma veya eksiltme yapmadan 18 ilmeğimizi örüp gelelim arkadaşlar.
Sıramı tamamladım, geldim. İçerine birazcık da elyafını doldurdum. Şimdi baş kısmına geçiyoruz. Bu sıradaki işlemimiz tüm sıraya çift batmak olacak. Yalnız bunu yaparken böyle tümüne değil, sadece filo kısmına, şu dış taraftaki kısmına yapacağız ki biraz daha dışa dönük olsun. Evet. Tüm sıraya çift batıyoruz. 18'li ilmeğimiz çift battıktan sonra 36 tane ilmeğimiz olacak. Evet, tüm sırama çift bandım. Şimdi 5 sık iğne bir arttırma yapacağız. Bu sefer düzgün bir şekilde, yani iki tarafına da banarak yapıyoruz sık iğnelerimizi. 4, 5 sık iğne bir arttırma. 1, 2, 3, 4, 5, bir arttırma. Sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir arttırmayı devam ettirelim. Sıramı tamamladım. 5 sık iğne bir arttırmayı tüm sıraya uyguladım. Elimde şu anda 42 tane ilmek var. Bu 42 sık iğneyi 5 sıra boyunca örelim ve gelelim.
Sıramı bitirdim, geldim. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. 5 sıra ördüğümde biraz kısa geldi benim gözüme. 2 sırada yani toplamda 7 sıra boyunca düz ördüm. Şimdi eksiltmeye geçiyoruz. 5 sık iğne bir eksiltme yapacağız ilk etapta. Sıra sıra bunu küçülteceğiz. 4 sık iğne bir küçültme, eksiltme, 3 sık iğne bir eksiltme şeklinde kafamızı kapatacağız. Ama bundan önce yapmak istediklerim var. Çünkü gözler takılacak, burun dikilecek. Kapalıyken bu biraz zor oluyor. Bunu daha öncesinde yapmak istiyorum o yüzden. Beyaz ipimizi alıp burun örmeye başlayacağız. Bu bir kenarda dursun. Hem dikmesi de daha kolay olacak. 5 sık iğne yapıyoruz sihirli halkamızın içerisine. 4, 5. Çift batıyoruz bütün ilmeklere. Bir sık iğne bir arttırma yapıyoruz. 15 tane sık iğnemiz oldu. 15 sık iğneyi arttırma yapmadan örüyoruz. Bir sıra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 ve 15. Evet, şöyle burnumuzu tamamladık. İpimizi biraz uzun keselim. İlmek kaydırma yapıyoruz bu arada. İpimizi uzunca kestik. Şimdi burun işlemesine geçiyoruz. Yavru ağzı ipimizi iğnemize geçirerek burnumuzu işleyeceğiz. Evet.
Şimdi burnumuzun iki sıra bu tarafından giriş yapıyorum. Biraz ötesi, yani bir sık iğne değil diğerine banarak ortadan çıkıyorum. Ufak böyle bir üçgen oluşturacağız orada. Şöyle hemen aşağısına banıyorum. Ve şu üçgen içerisini dolduracağız. Biraz minnak oldu burnu. Hafif kenarlara taşırabilirsiniz. Evet. En sonda üst kısımdan düzeltiyoruz. Bu parçacıklı kısımlar var. Onları şöyle kapatarak geçiyoruz İpimizle. Bir kere daha. Evet. Bu şekilde burnumuzu bitirdik. Arkadan düğüm atıp ipimizi koparalım. Şimdi sıra geldi burnumuzu dikmeye. Burnumuzun yerini ayarlayalım. Yani ne çok yukarıda ne çok aşağıda. Şöyle hafif aşağıya da bakabilir biraz. Yani son yaptığımız sıranın 4 sıra aşağısında. Ve dikmeye başlıyoruz.
Yani bu şekilde sabitledik. Kenarlarından dikeceğiz. Ben kamerayı kapatıp dikeceğim çünkü zor oluyor biraz. Burnumu diktim geldim. Şimdi gözlerimi yapıyorum. Gözleri şu şekilde hemen burnun bir üst, yani üst sırası da değil aslında. Burun bitiminin hemen yanına. Evet. Şu şekilde. Sırayı karıştırdım. Evet. Aynen şu şekilde gözlerimi yaptım. Arka kısımlarını da takacağım. Bu seviyeden sonra artık kapanacağı için içerisine elyafını ve çıngırağını koymayı unutmayın. Benim elimde çıngırak yoktu. Bu sürpriz yumurtaların içerisine boncuk koyarak çok güzel kullanabilirsiniz. Şu şekilde yan bir şekilde çok güzel oluyor. İçerisine tabii biraz daha elyaf doldurmam gerekiyor. Evet, elyafımı doldurdum. Çıngırağımı koydum. Eksiltmeye de başladım. Başlamıştık zaten. En son 5 sık iğne bir eksiltme yapmıştık. Şimdi 4 sık iğne bir eksiltmeye geçtik. 3 sık iğne bir eksiltmeye geçiyoruz.
Arkadaşlar sıra sıra anlatmak istemiyorum. Artık birçoğunuz biliyor çünkü. 3 sık iğne 1 eksiltme 6 tekrar, 2 sık iğne 1 eksiltme 6 tekrar, 1 sık iğne ve sonda 6 sık iğne kalana kadar bu işlemi devam ettirelim. Daha sonra boynuz ve kulak örmek için tekrar gelelim. Evet, kafamı kapattım arkadaşlar. Şimdi boynuz ve kulak yapımına geçiyoruz. Kahverengi ipimizi aldık. Sihirli halka içerisine 4 adet sık iğne yapıyoruz. Kapattık. 2 sıra, pardon, 3 sıra boyunca 4 sık iğneyi örüyoruz. 3, 4. Birinci sıram bitti. 1, 2, Evet, parçamız bitti. Aynı sayılarla bir tane daha örelim arkadaşlar. İkisini daha sonra birbiriyle birleştireceğiz. Aynı sayılarla bir tane daha ördüm. İpimi kesmedim. Diğer parçamı alıyorum. Şu fazla iplerden kurtulalım. Diğer parçama 4 sık iğne yapıyorum. Yani etrafını dolaşıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi buradaki parçamı atladım. Buradan da aynı şekilde 4 sık iğne yapıyorum. 2 sıra toplam şu an 8 sık iğnemiz oluştu. 2 sıra örüyoruz arkadaşlar. 8. Birinci sıram bitti.
İkinci sıram bitti. Şimdi kenarlardan birer eksiltme yapacağız. Şu kenarlardan. Hemen 1, 2 sık iğne yaptım. Bir eksiltme. 1, 2 sık iğne yaptım. Bir eksiltme. 6 tane sık iğne kaldı elimizde. 6 sık iğneyi de bir sıra gittiğimizde sıramız bitiyor. 5, 6 ilmek kaydırma yapıp bir zincir çektim. İpimi de uzunca kestim. Boynuzumuz bu şekilde bitirdik. Şimdi kulak yapımına geçiyoruz. Bej renk ipimizi aldık. Sihirli halka yapıp 5 sık iğne yapacağız. 3, 4 ve 5 kapattık. Birinci içerisine çift banıyoruz. Ve 4 tane sık iğneyi düz örüyoruz. 3, 4. Tekrar bir arttırma yaptık. 5 sık iğneyi düz örüyoruz. Şu an elimizde 7 tane sık iğne oluştu. 7 sık iğneyi 2 sıra boyunca örüyoruz. Evet, sıramı bitirdim ve kulaklarımı, boynuzlarımı diktim. Kusura bakmayın, dikim aşamalarını gösteremiyorum ama çok zor oluyor ve düzgün dikilmiyor. O yüzden kamerayı kapatıp dikiyorum. Ama çok kolay. Hemen bu yuvarlağın hizasında önce boynuz, daha sonra kulaklarını yanlarına dikebilirsiniz. Şöyle çok tatlı ve güzel oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir videomu. Bir sonraki videomda görüşene dek hoşça kalın.